Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taksici ehliyetine giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar taksi bize emanet, taksi bizim değil. Taksiye herhangi bir şey olursa bize kilitleniyor. Ehliyet sınavına gireceğiz. Sonra da bir iki tane ya bir ya da iki tane görev yapacağız. O zaman başlayalım hemen. Binelim. Ne kırdık arabayı. Evet. Böyle yavaşça çıkalım. Bir dönüş alalım. Tamam arkadaşlar. Gidebiliriz. Evet arkadaşlar, burada duralım. Ona geçiyoruz. Burada da duruyoruz. Tamam, geçebiliriz. Şuradan dönelim. Yaya yol verelim. Tamam. Bir şey yok, aynen. Şuradan şöyle uza. Uza abi. Burada bekle. Tamam. Tamam. Heh. Gidelim. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Şuradan hemen Fener'e gelelim. Evet arkadaşlar. Görevi başarıyla tamamladık. Şimdi görev taksiciliğe başladığımız için ne olursa araçla bize kilitleniyor. Hemen buradan birinin taksi çağırmasını bekliyoruz. Şöyle dur abim, dur dur dur. Ha. Yaya yol ver. Tamam. Gidelim. Bunların yazıhanesine. Arkadaşlar bir de beni deme, denemek amaçlı uzun yollara götüreceklermiş. Şöyle mi giriyor? Tamam, burada bekliyoruz yazıhanede. İnelim şöyle, bekleyelim.
Here? I hope not.
Evet arkadaşlar, şimdi biri taksi çağırdı. Şuraya gideceğiz. Buradan buraya gideceğiz. Hadi gidelim. Bir ihlal yapmamamız lazım. Gel abim geri. Tamam. Fulla.
Bekledik. Tamam. Buradan şöyle. Şöyle. Bekle. Tamam. Dönüş alalım. Orada kontrollü bir şekilde geçtim. Stop işareti olsa bile. Tamam. Buradan da dönelim. Ablam ne yapıyorsun? Abla. Neyse. Ya Allah'tan polis ne görmedi bir de. Arkadaşlar yanımıza biri yok ya, sınavdan geçtik. Burası neresiymiş lan? Adam bir motoru var, bir arabası. Ana bir şey yok. Tamam, hafiften sürttük şöyle. Hafif kaydırmalar olsun artık yani biri görmediği süreçte. Zaten arkadaşlar abicim bir şey yapmadım. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Arkadaşlar tampon gitti ya, arka tampon. Senin ben sülaleni neyse. Geçmiş olsun.